Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yine bir bahçe videosuyla karşınızdayız. Bugün bahçemize geldik. Merakla bakalım mahsullerimiz olmuş mu? Şimdi şuradan, burada soğanlarımız vardı biliyorsunuz. Onların henüz sökme zamanı gelmedi ama bu sene epey güzel soğanlarımız maşallah. Burada bezelyelerimiz vardı, onları söktük. Yerinden öyle bir ot çıkmış ki böyle burası sürülecek şu ileriye kadar. Yoksa bunların tohumları dökülecek, tekrar ot olarak çıkar. Şimdi şöyle şurada kabaklarımız var. Önce kabaklarımıza bakalım. Şurada pırasam var, sarımsağım vardı. Bir kısmını hala sökemedim. Onları sökmemiz lazım. Nohutlarımız bir kısmını yedik. Biraz da böyle olgunlaştılar. Bunlar da toplanacak. Evet, şimdi şurada kabaklarımız var. Onlara bakalım. Evet, kabaklarımız görünüyor mu bilmiyorum ama maşallah o kadar büyümüşler ki. Şimdi bunlardan başlayalım koparmaya. Bu kısımda bezelyelerimiz de vardı. Onlara da bakmak lazım. Şimdi şurada kabaklarımız var. Onlardan evet, bu biraz büyümüş. Onu koparmayacağım artık, çekirdek tohum olsun. Şurada var bir tane. Bir de böyle sarı sarı, biz boğmuş deriz. Niye boğduysa onlar ölmüşler. Böyle. Yine şurada bir tane var. Ama bu da çok büyük. Onu da koparmayacağım. Evet, kasamı alayım. Oo, maşallah. İnsan böyle emeklerinin karşılığını alınca aşırı mutlu oluyor. Bunlar da bayağı büyük ama taze. O yüzden bunu kopartacağım. Çok büyümüş ama taze. Bunu da koyalım. Şurada var bir tane.
Bunlar bu kabağın içinde çekirdek olmuyor. Bu bazı kabaklar çekirdek kabağı oluyor. Onlar biraz büyüdüğü zaman yenmiyor. Şu kısımda çok fazla sararan kabak olmuş ama niye böyle oldu bilmiyorum. Ürünleri üzerinde çok kaldığı için olmuş diye düşünüyorum ama ben bunları da temizleyelim. Bakar mısınız? Bakalım. Şurada bir tane daha var. Bunu da kopartacağım. Evet. Kasam doldu. Şimdi devam edelim. Kabağımız kalmadı. Şu tarafta bamyalarım var. Hemen bakalım. Evet. Bunları şöyle elimle kopartayım. Kırmızı bamyaymış bunlar. Şurada da var. Bakalım. Bu da büyümüş ama taze. Bunu da alacağım. Bunları bu şekilde az az dolapta bir gün birkaç gün biriktirdiğim zaman bir pişirimlik olacak. Evet, şurada da var. Evet. Başka burada yok. Şurada var.
İki farklı tohum ekmişim. Yani daha doğrusu aynı gibiydi ama bir tanesi böyle kırmızı, bir tanesi normal. Cinsini bilmiyorum artık ben bunların. Evet. Bamyamız da bu kadar çıktı. Şimdi şu tarafta salatalıklarla biberler var. Onlara bakalım. Biberlerimiz daha yeni çiçekti. Öyle acı biberler sadece dökerse onlar vardır. Şimdi kontrol edelim. Çizimizin başına kadar var mı diye. Henüz çiçekteler ama tam verim yok şu anda. Yani dökmemiş. Bakın burada küçük küçük. Evet. Yeni şurada bir tane var. Bunu alalım. Artık bir sonraki gelişimizde daha çok biberimiz olur. Evet, şurada bir tane var. Bu Arnavut biberi. O yüzden bunu şu anda koparmayacağım. Biraz daha acı olması lazım bunun. Büyüsün biraz daha. Şimdi bu tarafa doğru devam edelim. Dolma biber falan ekmiştim ama hiç görünmüyor. Henüz ya çıkmadı ya da değişti. Evet, şurada biraz var. Bakayım. Şu kısımda. Biberler en önce döken biber acı biberler oluyor. Genelde tatlılar biraz daha sonra döküyor. Şurada var mı? Onlar da çok küçük. Evet. Bakalım. Evet, şurada var birkaç tane de. Evet, bir de şu arka tarafta gördüm.
Ay, çiçek. Bir tane biber koparmış <laughs> oldum çiçek. Dediğim gibi hep acı biber bunlar, tatlı değil. Şurada var bir tane de. Ama bu tatlı. Şurada bir tane var. Epey dökmüş ama burada. Şimdi onu toplayalım. Şurada. Bakar mısınız ne kadar güzel dökmüş. Evet, şurada gördüm. Evet, biberlerimiz şimdilik bu kadar. Umarım bir sonraki geldiğimizde daha çok biber alırız. Şimdi salatalıklarımıza bakalım. Mısırlarımız da kozalarını bu şekilde çıkarmışlar. Maşallah. Bunlar da çok güzel bu sene. Bunlar normal haşlamalık mısır. Bu taraftakiler. Bu taraftakiler de çatlak mısır. Patlatacağız inşallah sonra. Biraz böyle mesafeleri yakın gibi biraz tereddüt ediyorum birbirini etkiler mi diye. Çünkü normal yeme mısırıyla patlak mısırı aynı anda yan yana ekersek birbirini etkiliyor. Bu çatlak mısırlar da normal yeme mısırı gibi dönüşüyor. Biraz yakın olmuş sanki. Araya bir çizi koyduk ama bu tarafa kayınvalidemgil bu şeyleri ekti bu tepeye. Söylemiştim ama inşallah dönmez. Domateslerimiz daha, onlar da çiçek. Henüz döküm göremiyorum. Ama burada birkaç tane var. Yeni yeni küçük küçük dökmeye başlamışlar. Böyle.
Burası böyle ileriye kadar domates. Patateslerimiz büyük ihtimal artık olgunlaştı. O yüzden böyle yaprakları sararmış. Biraz rüzgar çıktı. Burada patlıcanlarımız da var. Onlar da henüz biraz daha büyümesi gerekiyor. Şimdi şu tarafta salatalıklarımız var. Onlara bakalım. Burada biraz böyle gözlük gibi domates var. Ha, burası biraz çok iyi değil ama. Burada salatalıklarımız var. Şimdi onlara bakacağız. Şu kısımda da fasulyelerimiz var. Fasulyelerimiz de çiçekti. Onların da dökmesi yakındır inşallah. Patateslerimiz. Evet, bakalım salatalıklarımıza. Bunları geçen geldiğimde bu şekilde sırıklara bağlamıştık. Şimdi şuradan başlayalım. Salatalıklarıma ilk defa bakıyorum. Yani mahsulü var mı yok mu? Şu ileride bir tane gördüm ama. Evet, şurada. Evet, tazecik. Bir tane de burada var. Salatalıkları çok fazla böyle karıştırmak iyi olmuyormuş. O yüzden karıştırırken biraz dikkatli olmaya çalışıyorum. Başka var mı? Bunları şöyle koyalım şuraya. Başka göremedim. Sanırım başka yok orada. Şu tarafa bakalım. Evet, burada. Şurada var. Bak. Şöyle gösterebilirsen. Bak. Evet. Bir tane de buradan çıktı. Şuraya bakalım.
Daha yeni yeni söylediğim gibi yeni yeni daha ilk defa toplama yapıyoruz. Bu tarafta da yok galiba. Evet, yok. Buğdaylar da olgunlaşmış artık. Bir hafta içinde hemen hemen bunları da hallederler sanırım. Ama bunları genelde biçerlerken <laughs> ben buralarda çok fazla bulunmak istemem. Geçen yıl burada bunları biçiyorlardı. Tam o sırada ben de fasulye topluyordum. Yan taraftan bir tane böyle bir ses geldi. Böyle bir çevirdim kafamı. Yılan bir tane. Muhtemel korkmuş araçların sesinden. O yüzden tarım makinelerinin sesinden korktuğu için kaçacak yer arıyor. Tabii o bizden korkuyor, biz ondan korkuyoruz. <laughs> O yüzden o gün bugündür bu işler yapılırken ben pek buralarda bulunmuyorum. Şimdi burada komşumuzun kirazları var. Bu şekilde burası bizim bahçemiz. Burada komşumuzun kirazı var. Hatta şu kısım vardı. Keselim falan dediler. Biz kesmeyin dedik, yeriz. Toplamıyorlar bu şekilde dalında, yazık oluyor. Şimdi ben biraz yemek için toplayacağım. Yani ziyan olmasın. Yani o kadar çok ki dalları kırılmış ağırlıktan. Şuralarda görüldüğü gibi bakın şurada. Şu kısımda var yine. Kırılmış. O kadar çok kirazı var ki. Şu kısımdan falan şöyle. Yani maşallah çok fazla var. Dallar da dayamıyor. Hafif de rüzgar olduğu zaman şu yukarı taraflar falan hep eğilmiş. Büyük ihtimal onlar da kırılacak. Ama şimdilik ben biraz toplayacağım böyle yemek için. Sağ olsun komşularımız bu tarafta da var. Elmadır, böyle ayva, vişne, her türlü sebze olsun, meyve olsun olduğu zaman yememize izin veriyorlar. Böyle özellikle yiyebilirsiniz diye. Yani bu şekilde. Hadi bakalım şimdi biraz toplayalım. Çok da güzel. Bunlarda hiç böyle ilaç falan yok. Ben hatta kurtlanmıştır diye daha önce de şüphe ettim ama hiç kurt da yok. Gayet güzel. Yani o yüzden neredeyse sıfır ilaç. Normalde kurtlanırdı yani bunlar. O yüzden biraz da şaşkınım. Özellikle kontrol ediyorum. Zaten kurtlu olsa böyle cıvık olur biraz da. Hemen belli olur, kendini belli eder. Yani kurdu da yok. Tamamen doğal. O yüzden şimdi toplayalım biraz. Şu taraftan şöyle. Evet.
Evet, bahçemize şöyle bir baktık. Mahsullerimizi topladık. Şimdi sulamasını yapıyoruz. Mısır da sulanmış. Domates. Şimdi şurada 2-3 tane çizimiz kaldı. Onları da sulayınca eve doğru yol alacağız. Bahçemizden şimdilik durumlar böyle. İleriki zamanlarda yine toplama yaparken, sulama yaparken yine çekim yaparız inşallah. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.